Merhaba arkadaşlar, ben Fatma. Size basit bir pnömatik sistem anlatacağım. Şartlandırıcımız, yön kontrol valfimiz, tek etkili silindirimiz. Kompresörden gelen havayı şartlandırıcının girişine, şartlandırıcının çıkışından yön kontrol valfimizin girişine, yön kontrol valfimizin çıkışından tek etkili silindirimize bağlıyoruz. Görelim. Şimdi de çift etkili silindirimizi anlatıyorum. Kompresörden gelen havayı şartlandırıcının girişine, şartlandırıcının çıkışından yön kontrol valfimize, yön kontrol valfimizden çift etkili silindirimize bağlıyorum.